Arkadaşlar selam. Ben Baran Özcan. Sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugün sizlerle birlikte kripto para ile ilgili sizlerin sormak istediği bir yatırımcının bir analizciye sorması gereken piyasa ile ilgili sorularını kendimce soracağım ve analiz olarak kendimce de cevap vereceğim. Sizlerin kafasındaki soru işaretleri gidermiş olacağım. Öncelikle sizlerin bana sorması gerektiği soruların hepsini ben hemen hemen biliyorum. Bir yatırımcı bir analizciden ne bekler? Ya da bir yatırımcı bir analizciden böyle bir süreçte neyi sormak, neyi görmek ister? Bunların hepsini önce bir yatırımcı olarak kendime soracağım. Sonra da analizci olarak kendi cevaplarımı sizlere vereceğim ve kafanızdaki soru işaretlerini çürütmeye çalışacağım. Şimdi soru 1. Kripto para piyasası düzelir mi? Ya da düzelecek mi? Cevap: kripto para piyasası son bir haftadır çok sert manipüle hareketlerden istinaden düşüş yaşadı. 58.000 60.000 direncini kırmaya çalışan 58.000'den geri çekilen Bitcoin 45.000 blok desteğine kadar geri çekilme yaşadı. Şu an burada düne nazaran piyasa biraz toplamış olsa da henüz piyasa toplamış değil. Sebeplerini açıklayayım. Dünkü kapanış, yani cumartesi günü gece 3'te Türkiye saatiyle gelen günlük kapanışta Bitcoin 48.000 desteğinin altında kapattı. Bu bizler için kötü bir senaryo. 4 saatlik bir kapanma değil, günlük bir kapanma ve bu gerçekten ciddi etkiler yaratır. Ve bugün de haftalık kapanmada 48.000 desteğinin altında kapatırsa gerçekten yeni haftada da orta vadede de Bitcoin için kötü senaryolar doğurabilir. Peki Bitcoin düşerken altcoin'lerin yükselebilme şansı var mı? Var. Öncelikle genel bir yükseliş soruyorsanız Bitcoin zamanında 2018 yılında geri çekilme yaşarken öncelikle altcoin'ler de geri çekilmişti. Ondan sonra Bitcoin belli bir seviyede yatay giderken altcoin'ler 10x 20x yapmıştı. Böyle bir senaryoda ultra mega boğa senaryosudur. O da hala devreye girebilir. Yani bir ihtimal var altcoin'lerin toplu yükselebilmesi için. Peki böyle bir süreçte Bitcoin nerelere kadar geri çekilme yaşayabilir? Nereler güvenli seviyelerdir? Veyahut da artık nereden sonra kripto para piyasasının düzeldiğini ve yatırımlarımızı gönül rahatlığıyla yapabileceğimiz sezon gelir diye bir soru soralım ve cevabını hemen verelim. Kripto para piyasasında önceliğimiz şu anda Bitcoin olmalı. Şayet Bitcoin 48.000'den düşerse 45.000 blok destek. Ondan sonra ikinci desteğimiz 42.000 ve ana desteğimiz 38.000. Şayet 42.000 kırılırsa ya ultra mega boğa gelir altlar için ya da ultra ayı sezonu gelir ve çok ciddi düşüşler yaşanır. Bunu bilmekte fayda var. Ona göre bütün senaryoları değerlendirip en sonunda da en makul portföy nelerdir bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi Bitcoin'in düzelme aşamasına bakalım. Aşağılarda bizlere 45, 42, 38'in beklediğini ve bu süreçte altcoin'lerin de buralara indikçe altcoin'lerin de düşeceğini söyledik. Lakin piyasada %100 coin üzerine değerlendirmek gerekirse %98'i Bitcoin'in geri çekilmesiyle geri çekilecek. Arada %2'ler yükselir. Bu yükselişler habere dayalı olabilir ya da Bitcoin'e bir balina girer. Orası ayrı mesele. Tabii ki de Bitcoin düşerken illa hepsi düşmek zorunda değil. Aralarında yükselen coinler olur. Umarım bunları bulabiliriz ve düşerken bile yüzümüzü güldürebiliriz. Bunlar için de çalışmalar yapacağız. Şimdi gelelim güvenli piyasa ne zaman oluşur?
Bitcoin'de 54.000 sularına tekrardan geldiğinde arkadaşlar kripto para piyasasında, yani altcoin'lerde güvenli sezon gelmiş olur. Yani güvenli bir piyasanın devreye girebilmesi için en kötüsünden Bitcoin'i tekrardan 54.000 direncine çıkıp oralarda ya yukarı yönlü çıkması ya da yatay şekilde ilerlemesi lazım ki güvenli bir piyasa gelsin. Yani bu da şu demektir. Orta vade ve kısa vade sepetlere biraz mola. Peki orta ve kısa vade sepetlere biraz mola. Bu süreçte uzun vade coinler satılır mı? Uzun vade yatırım yaptık, geleceğimizi düşündük. Ay sezonu bile gelse uzun vadelerden çıkıp aşağılardan almak mantıklı mı? Mantıklı değil. Sebebini söyleyeyim. Sonuçta siz bir coin'e uzun vade yatırım yapıyorsunuz ve benim yaklaşık 40-50 adet uzun vade 2025 yılına kadar yatırımlarım var. Hemen şundan örnek vereceğim sizlere. Bundan 2 ay önce de Bitcoin, hatta Bitcoin 38.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilme yaşamıştı. Ben uzun vade coinlerimi satmamıştım. İyi ki de satmamışım çünkü 2 ay öncesindeki altcoin uzun vade sepetimle şu anki sezonda en az 5 katlık daha yükselme olmuştu. Yani her geri çekilmede biz uzun vadeyi satacak olursak zaten bu mantığa aykırı olur ve uzun vadenin amacı kalmaz. Uzun vade demek alıp 1 sene 5 sene yatırım yapmak demek. Siz her ay sezonunda ya da her geri çekilmede uzun vade coinlerinizi satacak olursanız siz bu coinleri uzun vade için değil kısa ve orta vade için almışsınızdır. Orası ayrı mesele. Lakin amacınızı unutmayın. Şayet uzun vade yatırım yapıyorsanız herhangi bir geri çekilmede ya da şu an satayım ayı sezonunda daha dipten alırım gibi bir düşünceye girerseniz her zaman kaybedersiniz. Çünkü yatırım yaptığınız alan uzun vade. Zaten bunun amacı uzun vade bekletebilmek. Düşüş de olsa, yükseliş de olsa bildiğiniz üzere sağlam coin'de oldukça kripto para piyasasında yön her zaman yukarıdır. Şu anda zaten orta ve uzun vadede sorun yok piyasada. Sadece şu anlık aşamada kısa vadede sorun var. Eğer bugünkü gün kapanışında ve bugün hafta kapanışı devreye girecek, Bitcoin 48 binin altında kapanış yaparsa orta vadede de artık sıkıntı yaşanacak. Aylıkta da şayet 48 binin ya da 45 binin altında kapanma görürsek uzun vadede de bizleri sıkıntılı süreçler bekleyecek. Lakin bu şu demek değildir. Bir senelik bir coin'e yatırım yaptım. Ben şu anda satayım alttan daha alayım. Bu mantıklı bir hareket değil. Bu kısa ve orta vade coin'ler için geçerli bir hamle. Şunu düşün. Hani sattın, tekrardan aşağıdan almayı düşünüyorsun. Ya diğer bir senaryo gerçekleşirse Bitcoin 42 bine geldiğinde altcoin'ler için ultra mega boğa başlarsa bu sefer nasıl alabileceksin? Sattığın yerin çok çok yukarısında alacaksın ve bir anda ay sezonuna giriş yapılırsa durduk yere zarar edeceksin. Bu da mantıklı bir hareket değil. O yüzden uzun vade coin'leri ne olursa olsun satmaktan yana ben değilim. Amaç zaten uzun vade ise uzun vade coin'leri vakti gelene kadar bekletmekte fayda var. Şimdi gelelim bu süreçte yapılabilecek en mantıklı hareketlere. Şu anda Bitcoin'in bu seviyelerde olduğunu varsayarsak ki anlık 49.500 seviyelerinde ilerleyen bir Bitcoin 54.000'e gelmediği sürece benim için kısa ve orta vade sepetler bir nebze rafa kalkmıştır. Peki hocam hani bu sezonda para kazanmak mümkün mü? Tabii ki de mümkün. Neler yapılabilir? Örnek veriyorum, Ethereum üzerinden örneklendireceğim. Bitcoin son 3 günde yaklaşık 10 kere 47 binin oraya inerken 47 bin 46 binin oraya inerken Ethereum'da 3500 ile 3700 arasında ilerliyor. Ben ne zaman Ethereum'u 3500 ile 3700 arasında görsem marjin işlem giriyorum. Herkes marjin girmek zorunda değil tabii ki de. Bu Ethereum üzerinden bir örneklem. Bunu gidin Ethereum'a her düştüğünde alın demiyorum. Bu sadece benim yaptığım bir strateji ve düşüşlerde de para kazanmanın mümkün olduğunu göstermeye çalışıyorum. 3700'den Ethereum'a atıyorum 100 dolarlık ya da 200 dolarlık 10x long giriyorum ve %35, %40 hemen hemen son 3-4 gündür hemen hemen her gün böyle yapıyorum. %35, %40'lık karları alıp cebime koyuyorum. Hani günü nasıl çevirebilirim? Amaç elimdeki USDT'nin yani doların adetini arttırabilmek zaten. Şu anlık periyotta arkadaşlar elimde CHZ var, TRB var ve Algo var. CHZ'den bir kuruş satmayacağımı söyledim. Halen fikrimin arkasındayım. Şayet ayı sezonu da gelirse ki genel bazda CHZ'de sermaye portföyümü söyleyeyim ki sizler de daha net anlayın. CHZ'de anlık benim %20 sermayem var. TRB'yi zaten alsat için almıştım. Bugün TRB'nin %50'sini sattım. Aynı şekilde Algo'nun da bugün %50'sini sattım. Algo'yu da satma sebebim şu. Algo'da gerçekten hani düşüş yok bu arada. %5 karına sattım. Bu kar realizasyonu diyebilirsiniz buna. Algo'yu ben sermaye ayırdığımın daha fazlasını almıştım. Normalde %20 almam gerekirken %30, hatta biraz daha abartıp %35'e kadar çıkmıştım. O satışla bunu düzlemiş oldum. Elimdeki TRB'nin de yarısını sattım. Genel bazda %40 coin'deyim ve %60 sermayedeyim. Elimdeki CHZ coin'inde anlık an itibariyle Algo coin'inde hiçbir şekilde satışlarını vermeyeceğim. Algo şayet 2 dolara gelirse satışını vereceğim. CZ'de 0.75'e gelirse satışını vereceğim. Ki bunların gerçekleşebilmesi için piyasada güven piyasası oluşması lazım. Bu da neydi hatırlayalım. Bitcoin'in 54.000 dolara gelmesiyle birlikte mümkün olan bir güven piyasasıydı. Bundan sonra altcoin'lerde tekrardan orta vade ve kısa vade sepetler yapılır. Sepet her zaman yapılır. Hani her gün coin'e girmek şart değil. Bir hafta sonra girersin, yine girersin. Bunu unutmayın. Buna bir bağımlılık gözüyle, bir kumar gözüyle bakmayın arkadaşlar. Sonuçta kumar oynamıyoruz. Kripto paraya yatırım yapıyoruz. Bir hafta es veririz. Bir hafta sonra tekrar devam ederiz. Bir sorun olmaz yani. Cebimizde duran paranın bizlere batmaması lazım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ondan sonra tekrardan şu andaki portföyümü anlatayım. CZ'yi hiç satmadığımı söylemiştim. O böylece bekliyor. Neden satmadığımı hiç korkmuyor muyum? Bunlardan da bahsedeceğim. Algo'nun da %50'sini satıp onun da belli bir sermayesini içeride bıraktığımı, TRB'nin de yarısını sattığımı ki TRB ile zaten al sat için girmiştim. TRB belli bir seviye daha çıktığında TRB'nin tamamını satış vereceğim. Amacım zaten o coin'de al sat yapabilmekti. Şimdi genel bazda CHZ ve Algo'yu düşünelim. Hadi TRB al sat olduğu için onu her an satabilirim. TRB'yi ve Algo'yu özür dilerim. CHZ ve Algo'yu satmayacağım. Peki ya diyelim ki 48 binin altına indi, 42 bine geldi ve orada ultra mega boğa değil de ultra ayı sezonu geldi. Korkmuyor muyum? Korkmuyorum. Sebebini anlatayım sizlere. Zaten elimdeki projeler kötü bir proje değil. CHZ Coin'de totalde %20 sermayem var.
Algo Coin'de de %20 sermayem var. Totalde %40'lık bir sermayem oluşmuş oluşacak böyle bir durumda. TRB'de çıktığımda Algo'da şu an net %20 değil. Hadi TRB'ye çıktım, Algo'ya biraz daha bindirir, %20'ye tekamül ettiririm ve %40 sermaye ile ay sezonuna giriş yaparım. Şayet 42 binde eğer ultra boğa gelmez ve bir anda dominans yukarı çıkıp ayı getirirse %40 gireceğim. Peki sebebini anlatayım. Neden hiçbir şekilde %100 sermayede girmiyorum da %40 coin'de giriyorum? Öncelikle bunun cevabı çok basit. Hiç kimse ay sezonunun ne zaman geleceğini bilemez. Ben bu işin içerisinde 5 senedir varım ama biri bana kalkıp şunu diyemez. Şu günde şu tarihte ya da Bitcoin şuraya geldiğinde ay sezonu gelebilir diyemez. Sebebini anlatayım. Şimdi Bitcoin 42 bine düştüğünde hadi diyelim formasyonlar ay sezonu için mümkün. O an bir anda yukarı yönlü hareketler gelirse ya bir anda bütün kurumsallar ya da boğalar Bitcoin'e yatırım yaparsa, Bitcoin'i bir anda çıkartıp altları da çıkartırsa, işte bu da insan psikolojisidir. Ne yaparsanız yapın her zaman elinizde coin'le ayı sezonuna girersiniz. Önemli olan nokta ne kadar coin'le girdiğiniz ve girmiş olduğunuz coin'in projesi sağlam mı? Önemli olan nokta bura. Şimdi ben CHZ'de veyahut da Algo'da olmamış olsam eninde sonunda bir yerde bir ay sezonuna yakalanacağım. Çünkü bu anlık gelen bir şey. Örnek vereyim. Ben bugün piyasa çok güzel dedim ve uyudum. Gece bir Elon Musk'ın bir hareketi ya da çok büyük bir kurumsalın bir hareketi ya da kripto parada olan büyük bir açık veyahut da dünya globalinde gelen büyük bir yeni bir virüs gibi veyahut da virüs dışında çok büyük savaşlar vesaire gibi globale etkileyebilecek bir haberde bir gecede her şey yerle yeksan olabilir. Böyle bir durumda ay sezonunun geleceğini nereden görebilirsin? Haber analizi yapman lazım, siyasi politikaları incelemen lazım. Mesela örnek vereyim, 2020 Mart ayında kripto paralarda bir gecede %90'lık düşüş oldu. Bunun sebebi Covid'in tamamıyla bütün globale yaptığı enflasyonlar ve çok ciddi zararlarıydı. Ve kripto para piyasası bir gecede %90'lık düşüş yaşadı. Bunlar kripto para piyasasındaki her zaman olabilecek riskler. İşte bu yüzden hiçbir zaman %100 sermayede ayı sezonuna yakalanmak mümkün değil. Bunun altını çizeyim. Ha stop loss bırakırsın belli bir yerden sonra, orası ayrı mesele. Yine %100 sermayeyle girersin. Ama stop loss kullanmıyorsundur, bekliyorsundur, hodl yapıyorsundur. Eninde sonunda bir yerde ayı sezonuna elinde coin'e gireceksin. Bu kaçınılmaz bir sondur. Önemli olan nokta hangi coin'e girdi. Örnek veriyorum, Doge'ye yatırım yapıyorsun. Artık Doge'ye yatırım yapanlara da bir şey demiyorum. Şunu yap. Stop loss bırak. Yine devam ettir. Çünkü hani Doge'nin projesi olmadığı için ay sezonunda dökülebilecek bir coin. Onun için stop loss bırakırsın. Yine satmak istediğin yerde satarsın ama stop loss'unu bırakırsın. Projeli bir coin'dir. Zararına satmak istemiyorsundur. Ya da artık stop loss koymak için çok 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 geçtir. Bekletirsin. Zaten projesi sağlam olduğu için eninde sonunda o coin oraya tekabül edecektir. Ethereum'dan örnek vermek istiyorum. 2018 yılında 1400 dolara gören Ethereum akabinde 100 dolara kadar düşmüştü. Şu anda geldiği seviye ortada. Sadece 2 senede yaptı bunu. Eninde sonunda sağlam projeler alındığı yerlere geliyor. Ha o süreçte paranız içeride kalır, paranızı kullanamazsınız, stres yaparsınız, orası ayrı mesele ama eninde sonunda o para tekrardan aynı yerine gelecektir. Bunu da unutmayın. Önemli olan nokta burada sağlam bir projede yer edinebilmek. İşte bu sebepten ötürü de %40 coin'deyim ki güvenli piyasa gelene kadar. Güvenli piyasa geldiğinde tekrardan %5, %75 coin'e çıkacağım ve her zaman olduğu gibi %25 sermayeye geçeceğim.
Ayı sezonu geldi geliyor deyip de bütün coinleri satmak mantıklı değil. Çünkü şu anda ayı sezonu gelmiyor. 42 bine geldiğinde belli olacak her şey. Ya ultra sert yükselişler ya da ultra sert düşüşler olacak. Bu süreçte çok inmeler kalkmalar olabilir. Bunları fırsata çevirebilirsiniz. Ben şu anda mesela artık trader günlüklerine dönüyorum. Hani bundan 2-3 hafta önce artık coinleri satmayacağım, bir nebze traderlık yapmayacağım demiştim. Şu anda tekrardan orta ve kısa vade sepetlere biraz ara verip tam zamanlı traderlığa geçiyorum. Formasyonu çok güçlüdür, haberi çok güçlüdür, yükselme beklenebilir. Çünkü şu anda piyasada 9500 adet coin ve token var. Bunlar arasında illaki hepsinin de düşmesi mantıksız bir şey. İlla aralarında yükselme yaşayabilecek coinler olacak. Bunları araştırıp tarayıp bulmak lazım ki bulduktan sonra da kısa vadede işte al sat yapmak, günübirlik ya da bir saatlik, yarım saatlik gibi süreçlerde bu coinlerden %5, %10, %7, %3 ne alırsanız kârdır. Boş duracağınıza bu tarz al satlar mantıklıdır. Yakın stop loss bırakırsın. Stop loss patladığında da çok ciddi zararlara yol açmaz ama biraz sepet için mola vermekte fayda var arkadaşlar. En azından güvenli bir liman gelene kadar. Şimdi burada bir yatırımcının bir analizciye sorması gerektiği bütün soruları hemen hemen sorduğunu düşünüyorum. İşte ayı sezonu gelirse bir de şunu sorayım. Bu da çok konuşulan bir şey. Ayı sezonu nedir? Ayı sezonunu ben arkadaşlar 2015 yılından beri bu piyasadayım ve hemen hemen her sene bir ayı bir boğa sezonu gelir. Genelden normali şudur ayı sezonunun. Piyasanın %50 ila %70 arasında düştüğü sezona biz ayı sezonu deriz. Cevap şu, soru şu. Peki hocam şu anda kripto paralarda hemen hemen %50'lik bir düşüş oldu. O zaman ayı sezonundayız diyebilir miyiz? Cevap hayır. Sebebini anlatayım. Ayı sezonuyla normal piyasadaki inişlerin kalkışların, yani volatilite farkıyla yükselişlerin ve düşüşleri birbirinden ayıran ince bir çizgi vardır. Bu da ayı sezonu geldiğinde kripto paralar böyle iner ve burada yatay gider. Ama şu anki volatilite piyasada kripto paralar böyle iniyor, lakin böyle yatay gitmiyor. Ya daha da iniyor ya da çok sert bir yukarı çıkıp böyle bir tobo oluşturuyor arkadaşlar. Böyle bir sezonda ayı sezonu şu anda gelmiş demek doğru değildir. Bunun için de sizlerin kafasındaki soru işaretleri gidermek istedim. Ayı sezonunu tekrar tabirleyeyim. Belli bir süre kripto paralarda gelen düşüş ve düşüşün sonunda da gelen yatay hareketsizlik. Peki bu ne zamana kadar sürer? En son gelen ayı sezonu hatırlar mısınız bilmiyorum. Sanırım Ekim ayında gelmişti. 2020 Ekim'de gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. 3 ay sürmüştü. Atom'un ben 2 dolara düştüğünü hatırlıyorum mesela. Atom'un 2 dolara 3 dolara düştüğünü hatırlıyorum. Ya da XTZ'nin ben çok iyi hatırlıyorum. 1.60 TL'ydi. O zamanlar TL olarak fiyatına bakmıştım. Aklımda kalmıştı. Alsat yapıyordum. 1.60'tı. Şu anda geldiği sezona bakın. 3 ay sürmüştü bu ayı sezonu. Şu anki ayı sezonu daha da kısa sürebilir. Çünkü yatırımcı çok fazla ve kripto paraya gelen rağbet çok çok daha fazla. Bu da 1 ila 2 aylık bir süreç gibi düşünebilirsiniz. Ha, tabii ki de çok sert bir ayı sezonu gelir. 2018'deki olaylar yaşanır. Orası ayrı mesele. Genel bazda normal bir ayı sezonu gelirse yapabileceği 1-2 aylık bir periyottur. Hani kalkıp da 30 bin 40 bin zararına satmak mantıklı değil. 2 ayda 40 bin 50 bin kazanabilecek bir iş gücün varsa satabilirsin. Ama 2 ayda normal bir çalışmayla, insan gücüyle normal bir meslekte çalışıyorsan 40 bin liraya 50 bin lirayı kazanamazsın. Ama kripto parada 1-2 ay beklemek yerine satış verirsen de gerçekten mantıksız bir hareket olur. O yüzden bekletmekte de fayda vardır. Ciddi zararda olan coin sahipleri için bunları söylüyorum.
Şimdi bir de tekrardan bu anlattığım güncel analizlere geçelim. Ay sezonunda dediğimiz gibi sert düşüşler, dipler, dip seviyelerden sonra yatay ve yükseliş şu şekilde başlar. İlk gelen hareket Dead Cat Bounce gelir. Ölü yaprak kımıldaması ve ölü kedi vuruşu vesaire vesaire nasıl derseniz. Ölü yaprak uyanışı gelir. Bu nedir? İşte coinler yatay giderken bir anda %3'lük, %5'lik, %7'lik ya da %10'luk bir yükselişle bir yaprak kımıldaması devreye girdirir. Ondan sonra belli bir süre daha yatay gider. Bu ilk aşamasıdır. Sonra rally gelir kripto paralarda %20'lik, %25'lik. Ondan sonra tekrardan bunun düzeltmesi gelir. Tekrardan bir yatay gelir. Ondan sonra da boğa sezonuna giriş yaparız. Ve sonunda finalinde, eninde sonunda her zaman her boğanın olduğu gibi bir de ay sezonu vardır. Bu da kripto parada bir kaçınılmaz bir sondur. Sistem bu çok basit. Dead Cat Bounce'la başlar, rally ile devam eder, boğa ile yükselişi bitirir, ay sezonuyla da finali getirir. Sonra tekrardan döngü başa sarar. Dead Cat Bounce, sonra tekrardan rally, tekrardan boğa, tekrardan ay sezonu ve uzun vadede her zaman kazanmak da böyle bir stratejiden mümkündür. Ay sezonundan pek de korkulacak bir ay değil. Ben şu anda portföyüm olarak %40-60 gittiğimi söylüyorum. Varsayalım, hadi diyelim yarın ay sezonu geldi. Diplerden o kadar sağlam coinler alabilirim ki örnek veriyorum Ethereum'u. Şu anda 4000'den, 3700'den, 3800'den spot olarak almaya korktuğum Ethereum'u örnek veriyorum. Hadi diyelim bir ay sezonu geldi. 2000'den almak varsa ben neden almayayım ya da 1500'den ya da 2500'den alabilme fırsatlarım varken neden bu fiyatlardan alabileyim diye düşünürüm. Yani ay sezonu gelmek biraz daha bizler için iyi bir şey. Bunu hani %100 coin olan bir insan istemez tabii ki de, ben de olsam ben de istemezdim ama portföyünü doğru yöneten, hani %40, %60 ya da %50, %50 olan insanlar da ay sezonundan pek fazla korkmaması lazım. Çünkü bu ay sezonu geldiğinde kripto paralar bitmiyor ya da kripto paralar bir daha hiçbir zaman yükselmeme trendine girmiyor, öyle bir şey yok. Bu süreç 2 ay 3 ay sürüyor. Sonra tekrardan yükseliş trendine giriyoruz. Belki de şu anda normal bir ay sezonundayız. Bu bile meçhul, onu söyleyeyim sizlere. Belki de o kadar kısalttık ki süreyi, 1-2 hafta ya da 3-4 hafta süren bir ay sezonudur. Bilemezsiniz arkadaşlar. Hani bunun bir net bir şey yoktur çünkü elde tutulabilecek net bir tek tabiri şudur. Kripto paralar düştükten sonra yatay gitmesi ama şu anda yatay gitme yok. Tek ince çizgi budur. Onun için korkmayın, panik yapmayın, portföyünüzü doğru ayarlayın. Hani sürekli yükselişten ziyade biraz da bir tık da ayı sezonu gelirse neler yapabilirim, hani neler alabilirim gibi bunları da düşünmeye başlayın. Bunu şu an düşünmeniz mantıksız şudur. Hani ayı sezonu mu geliyor ki bunu şu an düşünelim deyip panik yapmayın. Bu her zaman düşünmeniz gereken bir şey. Coinler çok yükselirken de bunu her zaman düşünün. Coinler inanılmaz yükselirken de bunu her zaman düşünün. Güven piyasası dediğim 54.000 dolar seviyesine geldiğinde de Bitcoin, bunu her zaman düşünün. Bu aklınızdan hiçbir zaman çıkmasın. Ya olur da ayı sezonu gelirse. Hani bu şu demek ya, ayağını yorganına göre uzatmak. Bu her zaman budur yani. Tutumlu bir insan ne yapar? Her zaman ayağını yorganına göre uzatır. Yatırımda da tutumlu olun arkadaşlar. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın.
Ya bir ayı sezonu gelirse önce neler alabilirim? Bu projeleri tek tek kafanızda not edin. Deyin ki ya bu coin bu boğa sezonunda çok güzel ilerlemişti. Bu seviyelere gelirse ben bu coin'i alırım deyip listeleyin. Eğer olur da işte bu coin'e bu kadar sermaye girerim deyin ve o sermayeyi bir yere ayırın. Olur da ayı sezonu gelir, o coin o seviyeye gelirse sizin için çok güzel bir başarı olmuş olur. Hem hedefinize ulaşmış olursunuz, hem her şey hesaplı kitaplı olur. O coin'e direktmen o seviyeden girebilecek meblağınız olur ve girer tekrardan boğa sezonu beklersiniz ve ciddi karlara tekrardan devam edersiniz. Şu soruyu da sorup kendime videomuzu noktalandıracağım. Ayı sezonunda kazanmak mümkün mü? Tabii ki de mümkün. Hatta en güzel kazançlar ayı sezonunda olan kazançlardır. Özellikle ayı sezonunda orta vade sepetler yapılır ve Dead Cat Bounce'un başlamasıyla birlikte, ölü yaprak uyanışının da başlamasıyla birlikte günübirlik alsatlar çok fazla olur. Kripto paralar ayıya girerken short açarsın, boğaya çıkarken long açarsın. Kripto paradan her daim kazanç mümkündür. Ay sezonu geldi diye kripto paralardan kazanç elde etmeme diye bir şey yok. Yeter ki cebinizde sermaye olsun. Her zaman kazanırsınız. Şu andaki stratejimi tekrardan anlatıp videoyu noktalayacağım. Ben şu anda kısa vade yatırımlara başlıyorum. Yani bu alsat yatırımları, kısa vade demek de doğru olmaz. Çünkü kısa vade 1 ila 30 günlük bir süreç. Ama alsat günübirliktir ya da maksimum bekleteceğin 3-5 günlüktür. Onun için formasyon uygundur, yükselme bekleyebiliriz. Haberi vardır ya da ne bileyim alertlerde bir değişkenlik vardır. Tether basılmıştır. Bunların yöneleceği yerler bellidir. Net hedefler belirlidir. Böyle durumlarda ufak ufak sermayelerimle yakın stop loss alsat işlemleri yapacağım. Güven piyasasına girdiğimizde tekrardan kısa ve orta vade sepetlerimi yapacağım. Uzun vade sepetlerimi satmadığımı söyledim. Elimde CHZ ve Algo'yu bekletiyorum. Eğer ay sezonu gelirse de CHZ ve Algo'ya takviye yapıp yeterince ortalamamı düşürüp tekrardan o coinler için boğayı bekleyeceğim. Geri kalan sermayemle de alsat yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım her şeyi anlatabilmişimdir. Lütfen benim anlattığım gibi anlayın. Sizler anlamak istediğiniz yöne çekmeyin. Ay sezonu geliyor demiyorum. Ay sezonu geldi demiyorum. Sadece genel bazda piyasayı analiz ettim. Olur da ay sezonu gelirse neler yapmanız gerektiğini, ay sezonu nedir, ne kadar sürer bunları anlattım. Bunu kalkıp da şuraya çekmeyin. Ya ay sezonu mu bekliyorsun, ayı mı geliyor? Hayır. Sadece bilmeniz gereken şeyleri anlatıyorum. Lütfen benim anlattığım gibi anlayın. Kendi istediğiniz gibi anlamayın. Ben ne anlatıyorsam onu anlayın, yeterlidir. Videomuzun sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse bu video, kanalımın ilerleyebilmesi, daha çok insana hitap edebilmem için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda veyahut da bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. YouTube kanalımızda sürekli videolar devam edecek. Bu süreçlerde de sizleri yalnız bırakmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Moral bozmak yok. Videoyu anlattığım gibi anlayınız. Portföyünü doğru yönlendiriniz. Gerisi hiç de mevzu değil. Kendinize çok iyi bakın. Moralinizi sağlam tutun. Her düşüşün bir yükselişi, her yükselişinde bir düşüşü. Her ayının bir boğası, her boğanın da bir ayısı gelir. Bu döngü hep böyle gitmiştir. Böyle gitmeye de devam edecektir. Esen kalınız. Bol kazançlı haftalar diliyorum. Umarım almadığınız coinler yükselmez. Aldığınız coinler de patlar ve çok yükselir ve bol kazançlar elde edersiniz. Görüşmek dileğiyle.